Fuat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
18 yaşındayım. İşte kitap yazıyorum, müzik yapıyorum, senaryo yazıyorum. Aynı zamanda başka işlerle ilgileniyorum.
Hangi tür müzikler yapıyorsunuz?
Hip hop ve reggae.
Reggae, çok güzel. Yazma süreciniz nasıl başladı peki?
Yani ilk başta müzikle başladı tabii. Birkaç sene evde müzik yaparak başladım, söz yazarak başladım. Sonra arkadaşım yazı yazmaya başlayınca ben de göre göre bir şekilde onda fark ettim bu isteği, güzel duygular uyandırdığını ve ben de başlamaya karar verdim. Yazma sürecim böyle ilerleyince de daha iyi hissettiğimi, daha iyi kendimi döktüğümü fark ettim. Yani müzik de tabii ki de bunun için çok iyi bir yol ama yazmak biraz daha özgür olduğu için, daha geniş bir şekilde anlatabildiğin için daha rahat geldi ve öyle başladı.
Peki bu yazdıklarınızı ne zaman kitaplaştırmaya karar verdiniz?
Ne zaman? Yani kitap bittikten hemen sonra basmam gerektiğine inandım. Normalde aslında kitabı kendimi dökmek için yazdığıma karar vermiştim. Böyle başlamıştım ama sonra insanlarla da paylaşmayı düşündüm. İnsanların ilgisini çekeceğini düşündüm. Öyle başladım.
Peki eseriniz hangi türde bir kitap?
Hangi tür? Sosyal çağrışım daha çok. Yani kendi yaşadığım olayları da içeriyor ama aynı zamanda düşüncelerimi de içeriyor. Yani belli bir tür demek yanlış olur.
Biraz daha bahsedebilir misiniz kitabınızdan, içeriğinden?
Yani 15 yaşımdan 18 yaşıma kadar yaşadığım bazı olayları anlattım. Okulu bırakma nedenimi anlattım. Bunun hakkındaki düşüncelerimi anlattım. Toplum hakkında, siyaset hakkında, ailem hakkında, genel olarak birçok şey hakkında yazılar yazdım. Böyle birleştirdim, kitap haline getirdim.
Peki Fuat Bey, bir yazar olarak hangi tür kitapları okursunuz?
Yani belli bir tür okuduğum kitap yok ama kitapta aradığım tek şey benim samimiyet ve akıcılıktır. Yani genelde Charles Bukowski okurum. Bazen Dostoyevski okurum. Emrah Serbes okurum. Yani genelde bu yazarları okurum. Çok farklı şeylere de atılmayı sevmiyorum. Genelde kendi bildiğim şeyler üzerine yoğunlaşıyorum.
Peki yazar olmak, bir kitap çıkarmak nasıl bir duygu? Neler hissettiriyor size?
Ya özgüvenin artıyor bir kere. <laughs> Bunu hissettirebiliyor. Güzel bir duygu yani.
Çevrenizin tepkisi ne oldu peki bu duruma?
Çevrem yani çoğu iyi karşıladı. Kötü karşılayanlar da oldu. Samimi bulmayanlar da oldu. Yanlış şeyler yazdığımı düşünen de oldu. Birçok düşünceyle karşılaştım bu konuda.
Peki başka yazarlara, yazdıklarını yayınlatmak isteyen başka insanlara neler tavsiye edersiniz şimdi?
Kitaplarını defalarca okumalarını tavsiye ederim. Ben yani en az bir <laughs> 20 kere okuyup bitirdim. Çok yararını gördüm, çok şeyi değiştirdim, çok hata yaptığımı gördüm, berbat cümleler kurduğumu da gördüm. Yani defalarca okuması onun çok yararına olur. Ve yayın evi konusunda kapsamlı bir araştırma yapması gerekiyor. Ben kitabımı bastırmadan önce araştırma yapmıştım ve sanırım bir gazetede paylaşılan bir yazıda şey görmüştüm. Kitap yazmak sorun değil, yayın evini bulmak sorun diye bir yazıydı. İlk öyle pek takmamıştım ama sonradan <laughs> anladım ki gerçekten yazmak değil, yayın evini bulmak bir sorunmuş. Yayın evi konusunda çok iyi bir araştırma yapmaları gerekiyor. Yani benim tavsiyem sokak kitapları tabii.
Peki Fuat Bey, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.